Sektörümün birbirinden değerli insanları, tarihler beş Şubat iki bin yirmi beşi gösterirken hepinize Ankara Gülveren'den hayırlı işler diliyorum. Efendim bir güzel dileği de elbette Meteks için diliyorum. Meteks'te inşallah üç gün boyunca güzel güzel işlerin altına imza atacak. Şimdi diyeceksiniz ki Emel Hanım, Meteks'te hayrola ne var? Meteks'te yine bir etkinlik var, her zaman olduğu gibi. Kim bilir kaçıncı etkinliği, bunu sayamadık elbette. Meteks bir karar aldı. Bugün sabah bir start verdi ve Büyük Ankara etkinliğini başlattı. İnanın bana, biz gelmeden burada perdeci meslektaşlarımız buradaydı. Alışverişler için gelmişlerdi. E neden gelmesinler? Şimdi mantık o kadar basit ki kulvarın en güzel koşucu ürünlerini en dip fiyatlara almak. Bütün mantık bu. Efendim biz şimdi buradaki atmosferden sizlere kareler yansıtmaya çalışacağız. Bu ilk karemiz ve yanımızda Meteks'in değerli bir bölge sorumlusu var. Önce kendisini tanıyarak e, röportajımıza başlayalım. Uzun oldu, kusura bakmayın ama perdecilerimizi aydınlatmak zorundayım.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Efendim sizi tanıyalım önce, hayırlı işler.
İsmim Yiğitcan Arslan. Uzun süredir Meteks'te çalışıyorum Emel Hanım. Ee, dediğiniz gibi bölge sorumlusuyum. Pazarlamadan sorumluyum. Ee, şu an içinde ürün yelpazemizi değerli iş ortaklarımıza açtık. Allah'ın izniyle bu işin de altından kalkacağız bir şekilde. Kızılcahamam'dan da bir misafirimiz var. Ömer abi sağ olsun bizi kırmadı geldi. Fiyat performans ürünleri olduğunun da farkında kendisi. Fiyat performans derken de yalnız yani ürünlerimiz böyle Ee, balon ürünler değil, yanlış anlaşılma olmasın. Kaliteli kulvar ürünler ve hepsi fiyat performans ürünleri. Ömer abim de sağ olsun bizi kırmadı, geldi, şereflendirdi. Bakalım Ömer abiyle beraber bir çeşit yapmaya çalışıyoruz şu an.
Zaten şimdi kendisi değerlendirecek efendim. Hem alıcı gözüyle kumaşları, tülleri hem de fiyatları. Performanstan değerli sektör mensupları, e, benim çıkarttığım anlam şu. Yani biz belli bir level'dayız artık. Onun altına düşmüyoruz ama fiyatlarımızı gitgide gitgide düşürüyoruz diyor Yiğit Bey. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, sağ olun.
Kızılcahamam uzak, buraya kadar geldiniz.
Kızılcahamam aynen uzak.
Sağ olun, var olun.
Evet, Yiğit Bey davet etti sağ olsun, biz de geldik. E, Kendisi bize her zaman ilgilenir. Ee, ürünleri genel olarak söylemem gerekirse her zaman fiyat performans olmuştur. Her zaman piyasada en uygun ürünler genelde Meteks'te bulunur. Sağ olsunlar Yiğit Bey de çok ilgileniyorlar. Ee, ben de diğer arkadaşları, perdecileri davet ediyorum. Zaten büyük ihtimalle herkes biliyordur. Siz de takip ediyorlardır. Ee, ben de sizi takip ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ee, biliyorlardır. Herkes gelecektir.
O zaman burada bir virgül, çok özür dilerim. Ee, ben sizi konuşturuyorum ama sizi merak ediyorlar. Efendim şöyle mağazanızı, mağaza isminizi tekrar e, siz sizi tanıyarak bir özet alabilir miyiz?
Benim ismim Ömer Öztürk. Kızılcahamam'dayım. Ankara Kızılcahamam'da bir mağazam var. Mağazamın ismi de Ensar Home. Ee, orada işte perde satıyoruz. Ee, işte o e, kaç yıl oldu?
Kaç yıl oldu?
Yaklaşık üç yıl oldu orada Kızılcahamam'da başladık. Yeni bir mağaza açtık biz oraya. Ee, işte Meteks'teki arkadaşlar sağ olsunlar fiyatları genel olarak uygun tutuyorlar. Biz de müşterilerimize bu sayede daha uygun ürünler verebiliyorlar. Sağ olsunlar, ben teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Meteks e, Ankara şubesini açalı galiba altı yılın üzerinde oldu. O gün bugündür hep alışverişe gelir misiniz?
Genelde gelirim. Yiğit Bey'le ilk tanıştığımızda Yiğit Bey'le tanışmıştık. Ee, Yiğit Bey ne zaman başladıysa biz de o zaman başladık diyebiliriz. Gerçekten bu şekilde oldu. Sağ olsun, ben sadece Yiğit Bey'i tanırım gibi bir durum var. <laughs>
Ama Yiğit Bey'in arkasında da koskoca bir Meteks var.
Evet, evet.
Altı şubeyle Türkiye geneline hizmet veriyor. Hem de Türkiye'nin en ucuz satıcısı Meteks.
Hı hı.
Bunu cebe koyduk. Burada olduğunuza göre siz bu firmaya ve Yiğit Bey'e güvenerek geldiniz. Peki efendim, şöyle bir soru sormak istiyorum. Aslında siz perakendecilerin burada e, gözü kulağı onların temsilcisi olacaksınız. Bu tür etkinliklerin siz değerli perakendecilere faydaları nelerdir?
E, ya efendim ilk başta faydası tabii ki çok fazla. Şöyle ki en önemlisi E, ürün, kaliteli ürünleri uygun fiyata aldığınızda müşterilerinize de aynı şekilde uygun fiyata satabiliyorsunuz. Burada hani kazan kazan gibi bir durum olmuş oluyor. Bu şekilde olmuş oluyor. Fiyatların uygun olması her yönüyle herkes ister. Çünkü biz de alıcı alıcıyız aynı zamanda. Hem kaliteli olsun hem uygun olsun istiyoruz. Müşterilerimiz de aynı şekilde bizden hem kaliteli hem uygun hem şık olsun istiyorlar. Bu şekilde efendim tabii ki herkes kazanmış oluyor bu durumda.
Bu röportajı seyreden nihai tüketici diyecekler ki Kızılcahamam'da şöyle bize bir adres tarifi versin. Biz Kızılcahamam'da oturuyoruz, gelelim diyecekler.
Evet.
Telefon, adres.
Evet. Telefonum Kızılcahamam zaten çok büyük bir yer değil, küçük bir yer. E, Müftülüğün karşısında, bizim yerimiz müftülüğün karşısında, Deli İmam Caddesi'nde müftülüğün karşısında bekleriz, her zaman gelirler. İnşallah müşterilerim geliyorlar. Ben mağazamı değiştirdiğim halde yine takip ettiler. Hepsi geldiler sağ olsunlar. E, geliyorlar yani.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Güle güle satın alırken kazandınız.
İnşallah sağ olun. Teşekkür ederiz size de.
Evet Yiğit Bey, kamera yaklaşsın efendim. Tüm Türkiye'den değerli dostlarınızı buraya davet edin. Yani e, artık bu kulvar ürünlerini en uca, en ucuza alacakları için Türkiye'nin neresinden gelirlerse gelsinler karlı çıkacaklar. Lütfen sizden güzel bir konuşma bekliyoruz.
Biz kesinlikle müşterilerimizin hepsini bu üç günlük etkinlik süre zarfı içerisinde bekliyoruz. Etkinliklerimizde fiyatlarımızın hepsini dip rakamlara çektik ve açık gönüllülükle söyleyebiliyoruz ki fabrikadan dahi ucuza mal veriyoruz ve şunun garantisini de veriyorum ben size. Eğer bizden daha ucuza bulursanız aynı ürünleri, paranızı aynı şekilde geri iade ediyoruz.
Efendim sektörümüze Meteks gibi can suyu olan tüm firmalarımıza teşekkür ediyoruz. Ama gerçekten son yıllarda elini taşın altına koyanlardan bir tanesi Meteks. Gerçekleştirdiği etkinlikleriyle Türkiye genelinde zaten çok meşhur bir marka Meteks. Meteks'le yol almaya devam edin, kazanan siz olun değil mi?
Kesinlikle öyle.